Merhaba arkadaşlar, yeni bir güncel bilgiler videosuyla karşınızdayım. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. 2024 yılı Kasım ayında düzenlenen Paradans Avrupa Şampiyonası'nda Barış Bayraktar Avrupa Şampiyonu oldu. Antalya'nın Kaş ilçesinde düzenlenen Serbest Dalış 2024 CEMAS 1. Dünya Kupası'nda milli sporcu Şahika Ercümen yarıştığı 4 kategoride de altın madalya kazandı. 2024 yılı Nobel Edebiyat Ödülü'nün Han Kang'a verildiğini bilelim lütfen. 2024 yılı Nobel Ekonomi Ödülünü ise Türk Profesör Daron Acemoğlu aldı. The World Forum, Kırılma Noktasında Bir Dünya, Krizleri ve Dönüşümü Yönetmek temasıyla 29-30 Kasım 2024 tarihlerinde İstanbul'da düzenlendi. Çorum'un Alaca ilçesinde yürütülen Kalehisar kazı çalışmalarında 800 yıllık kandil bulundu arkadaşlar. Çanakkale'nin Eceabat ilçesinde Maydos Kilisetepe Höyüğü'nde yürütülen arkeolojik kazıda 3900 yıllık silindir mühür ve yaklaşık 3400 yıllık kurşun sapan taşı bulundu. 6 Eylül 2024'te işgal altındaki Batı Şeria'da düzenlenen bir gösteride insan hakları aktivisti ve yardım gönüllüsü olan Türk ABD vatandaşı Ayşenur Ezgi Eygi, İsrail askerleri tarafından vurularak öldürüldü. İstanbul'da 15 Temmuz Şehitler Köprüsü üzerinde yapılan bir rekor denemesi ilgiyle izlendi. Estonyalı akrobat Jan Roos 165 metre yükseklikte Asya'dan Avrupa'ya geçti. Böylece Roos ip üstünde yürüyerek kıta değiştiren ilk insan oldu. 2024 yılı Nobel Ekonomi Ödülleri sahiplerini buldu. Profesör Doktor Daron Acemoğlu, Simon Johnson, James Robinson'a verildi. Bu arada arkadaşlar Profesör Doktor Daron Acemoğlu'nun Türk olduğunu da bilelim. 2024 yılı Nobel Fizik Ödülleri ise John Hopfield, Geoffrey Hinton'a verildi. Muğla'nın Datça ilçesi açıklarında devam eden Kızlan Osmanlı Batığı kazı çalışmalarında 17. yüzyıl Osmanlı dönemine ait Yeniçeri silahları bulundu. Türkiye 2021 yılında gayri safi milli gelirinin %0,86'sını insani yardım için ayırdığından dolayı dünyanın en cömert ülkesi unvanını aldı arkadaşlar. Bayraktar TB3, TCG Anadolu gemisinden iniş ve kalkış yapmayı başaran ilk İHA olarak tarihe geçti.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın ev sahipliğinde ve Emine Erdoğan'ın himayelerinde UNICEF Genel Merkezi'nde Bir Deniz Yıldızı Hikayesi, Gönül Elçilerine Küresel Davet başlığı ile düzenlenecek yan etkinlikte koruyucu aile konusunda küresel bir anlamda bir seferberlik çağrısının yapılacağını bilelim lütfen. Dünyanın ikinci büyük, Avrupa'nın ise en büyük beyaz eşya üreticisi Türkiye oldu. Paris 2024 Paralimpik Oyunları'nda çiftler kategorisinde bronz madalya alan milli para masa tenisçi Abdullah Öztürk, oyunlar kategorisinde 4 madalyaya ulaşan ilk ve tek Türk sporcu oldu. 2024 TÜİK verilerine göre yaşam süresi en çok olan il Tunceli, en az olan il ise Kilis'tir. Aselsan tarafından geliştirilen AF-500 elektrooptik kamera takılı insansız savaş uçağı Anka 3 ilk atış testini başarıyla gerçekleştirdi. Basra Körfezi'ni Avrupa'ya bağlayacak en kısa proje olarak bilinen Yeni İpek Yolu projesi kalkınma yoludur değerli dostlarım. 2024 yılı Nobel Kimya Ödülleri David Baker, Demis Hassabis, John Jumper'a verildi. Arsenal futbolcusu Kai Havertz, Manchester City karşısında oynadığı maçta 90 dakika boyunca pas atamayarak futbol tarihine geçti. Son 7 Premier Lig sezonunda bir maçta 90 dakika oynayıp 0 pas atan ilk oyuncu oldu. Yeni keşfedilen kan grubuna MAL ismi verildi. Bu kan grubunun açılımı Myelin and Lymphocyte Protein, yani miyelin ve lenfosit proteinidir. Bu antijenin miyelin ve lenfosit proteininde yaşıyor olması nedeniyle bu ismi aldığını bilelim lütfen. Devlet Bahçeli'nin kaleme aldığı iki eseri bilelim lütfen. Kudüs Davamız ve Bir Ülkeye Adanmış Ömrün Anlatılmamış Hikayesi. Bir videonun daha sonuna geldik değerli dostlarım. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.